Herkese merhabalar. Mosa Bilişim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bilgisayarınıza format atmak için USB diskinizi nasıl hazırlayabilirsiniz bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle iki şeye ihtiyacımız var. Bunlardan birincisi sağlam bir ISO dosyasına, ikincisi de ISO dosyasını USB'ye yazdırabileceğimiz bir programa. Ben Rufus programı üstünden işlem yapacağım. Öncelikle arkadaşlar, hangi işletim sistemini bilgisayarınıza kurmak istiyorsanız bu Windows 8 olabilir, 7 olabilir veya 10 olabilir. Bunun ISO dosyasını indirmeniz gerekiyor. Bu tabi internette çeşitli sitelerde bunlar mevcut. Ben size Windows 10 ile ilgili olan çalışmayı anlatacağım. Ve Microsoft'un sitesinden bunu indireceğiz arkadaşlar. Öncelikle Microsoft'un sitesinden benim açıklama kısmına linkini bırakacağım yere giriyoruz. Karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Windows 10'u indirin diyor. Burada iki seçenek var arkadaşlar. Bir tanesi hemen güncelleştirin. Bu eğer işletim sisteminiz 7 ya da işte 10 Home'sa bunu Pro'ya çevireceksiniz ya da farklı işlemler yapacaksanız hemen güncelleştiri yapmanız gerekiyor. Eğer ki ISO dosyası olarak bunu indirmek istiyorsanız aracı şimdi indirin butonunu tıklayıp ilgili exe'yi indirmeniz gerekiyor. İndirdiğiniz exe'nin ismi de zaten Media Creation Tools. Bunu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Karşımıza çalıştırdığımızda burada birkaç şeyi hazırlıyoruz diye bir ekran gelecek. Bu ekran sizi korkutmasın. Bu bilgisayarınızın hızına göre veya internetinizin hızına göre birkaç dakika sürebiliyor. Bu bittikten sonra hükümler diye bir kısım gelecek. Burada ilgili seçimleri yapacaksınız. İşte 32 bit kullanıyorsanız 32 bitlik ISO'yu, 64 bitlik bir işletim sistemi kurmak istiyorsanız onu seçeceksiniz. Burada yani bundan sonrası için birkaç ayarımız daha var. Bunları yapacağız. Ben videoyu kesmek istemiyorum. Hani hem biraz sohbet edelim hem de hani işlemler nasıl ilerliyor görün istiyorum. Biliyorsunuz eskiden formatları USB ile atamıyorduk. Muhakkak bir DVD ya da CD gerekliydi. Çok eskilerde de işte XP'nin olduğu dönemlerde de biliyorsunuz disketlerle bu işlemleri yapıyorduk. Artık teknoloji ve yazılımlar o kadar ilerledi ki çok hızlı şekilde bu işlemleri yapabiliyoruz. USB ile format atma işlemi biliyorsunuz zaten çok hızlı şekilde yapılabilen bir şey. Evet arkadaşlar, burada beklediğimiz ekran karşımıza geldi. Burada gelen ekranda kabul et diyoruz. Yine birkaç şeyi hazırlıyoruz diye size bir ekran karşılayacak. Burayı da bekliyoruz arkadaşlar, İlgili ekran gelene kadar. Sonrasında sizi böyle bir ekran karşılayacak arkadaşlar.
Bu bilgisayarı şimdi yükselt ya da başka bir bilgisayar için yükleme medyası, USB, flash sürücü, DVD veya ISO dosyası. Biz ikinci seçeneği işaretleyip ileri butonuna basıyoruz. Burada default olarak bu bilgisayar için önerilen seçenekleri kullan gelecektir işaretli olarak. Biz bu işareti kaldırıp burada dil olarak hangi dili istiyoruz? Sürüm olarak zaten Windows 10 gelecektir. İşletim sistemi olarak 32 bit mi, 64 bit mi yoksa her ikisini mi kullanıyorsunuz? Buna siz karar vereceksiniz. Bilgisayarınız eğer 4 GB RAM'e kadarsa 64 biti kullanabilirsiniz. 32 biti de kullanabilirsiniz ama 4 GB ve üstünde muhakkak 64 bit kullanmanız gerekecek. 64 biti seçiyorum. İleri diyorum. Bakın burada USB flash sürücü gelecek ve ISO dosyası gelecek. Bize ISO dosyası gerekli olduğu için ISO dosyasını seçiyoruz. İleri diyoruz. Bundan sonrası için size kaydetmeniz gereken yeri soracaktır. Bu internet hızınıza bağlı olarak arkadaşlar yarım saatte denebilir, 10 dakikada denebilir, 1 saatte denebilir. Yaklaşık bu indirmiş olduğum exe ben daha öncesinde indirdiğim için 5 GB'lık falan bir dosya arkadaşlar. Kaydet dediğinizde kaydetmeye başlayacaktır. Ben buna iptal diyorum daha önce indirdiğim için. Sonrasında Rufus programımızı indiriyoruz arkadaşlar. Rufus'un sitesine giriyoruz. Bunu yine videomun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Şurada görmüş olduğunuz gibi Rufus 3.14'ü tıkladığımızda otomatik olarak inecektir. Bunda herhangi bir kurulum vesaire yok. Olduğu gibi exe çalışacaktır. Exe'mizi çalıştırıyorum. Ben daha öncesinde flash diskimi zaten bilgisayarıma takmıştım. Karşıma geldi. Öncelikle eğer kullanmış olduğunuz bilgisayarınız BIOS'u eski nesilse MBR olarak oluşturacaksınız. Yeni nesilse UEFI olarak oluşturacaksınız arkadaşlar diski. Flash'ımı gördü. Burada doğru flash'ı seçmeniz gerekli. Buna dikkat edeceksiniz. Belki iki tane flash takılıdır. Yapabilen arkadaşlar var çünkü bunu dalgınlıkla. Daha sonra ISO dosyamızı seçiyoruz arkadaşlar kaydettiğimiz yerden. Hemen ben şurada evet Windows 10 diyelim. Seçtim. Bakın arkadaşlar biraz önce bahsettiğim kısım UEFI. Yani eğer benim BIOS'um yeni nesil bir BIOS'sa bu Intel'in 4. nesillerinden sonra zaten UEFI kullanılabiliyor. GPT seçip UEFI, CSM yok olacak zaten otomatikman GPT'yi seçtiğiniz için. Başlat dediğinizde diski yazmaya başlayacak. Eğer eski tür bir BIOS kullanıyorsanız burada disk bölüm düzenini MBR yapıyoruz. Hedef sistem BIOS ya da UEFI CSM olarak gelecektir. Başlat deyip işlemi yapıyoruz. Ben GPT olarak başlatayım. Başlat dedikten sonra karşınıza böyle bir uyarı gelecek. Ben diskin içindeki tüm verileri siliyorum.
Emin misiniz? Eminim diyorum. Tamam dedikten sonra alt kısımda yüzdelik şekilde yapmaya başlayacaktır. Tabi bu biraz uzun süreceği için arkadaşlar ben videonun sonuna kadar sizi bekletmeyeceğim. Yaklaşık bir 10 dakikalık işleminizi alacaktır. Flash diskinizi yaptıktan sonra arkadaşlar format atma işlemi çok basit şekilde yapılacak. Bilgisayarı başlatırken BIOS'tan bootların yerini ya boot menüde başlangıç olarak flash diskinizi seçerseniz size otomatik olarak Windows yükleme ekranı karşınıza gelecek. Ama BIOS'tan değil de direkt başlattığında F12 tuşuna bastığınızda bu sefer hızlı boot menü gelecek. Oradan flash'ı seçtiğinizde yine aynı işi yapacaktır arkadaşlar. Videomuzu burada noktalandırıyorum. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Bu tür videolardan hızlı şekilde haberdar olmak için kanalıma abone olup zil simgesini tıklarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.